Selamlar arkadaşlar, iyi günler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle bir güzellik tanıtıyorum size. Yine Hatice arkadaşımızın kedilerinden, en eski kedilerinden biriymiş Zümrüt Hanım. İsmi gibi kendisi de güzel kuzumun. Ta Erdemlilerden gelmiş, küçücükmüş geldiği zaman. Kuzum benim. Orada balkondan düşmüş, tekrar almamışlar arkadaşlar. Sağ olsun Hatice arkadaşımız sayesinde bugünlere gelmiş bu güzellik. Zümrüt Hanım. Zümrüt Hanım çok tatlısın. Hatice arkadaşımızın evi de böyle arkadaşlar. Hep kedi figürleriyle dolu. <laughs> Çok güzel. Saati de kedili arkadaşlar. Hatta girişimiz de böyle. Çok güzel değil mi? Kediler, kediler, her yerde kediler. Saatimiz de böyle kedili. <laughs> Atatürk'ümüz, canımız. Bu Martı Bey, yakışıklı Martı Bey. Yakışıklım, çok tatlısın Martı. Ha, <laughs> konuşuyor bir de. Bu güzellik. Aşkım. Ameliyat olmuştu geçenlerde arkadaşlar. Kısırlaştırma ameliyatı. Çok şükür iyileşti. İsmini ne koymuş?
Bulut.
<laughs> Bulut arkadaşlar. Vallahi tebrik ediyorum <laughs> Hatice'yi. Çok güzel isimler buluyor. Ben bu konuda Afacan dışında diğerlerine pek başarılı değilim isim bulmakta. Sen yakışıklı. Sen de ayrı bir güzelsin. Fıştık. Güzellik. Yakışıklım. Bunları böyle sevmelere doyamıyoruz arkadaşlar. Hepsi çok tatlı. Çok cici. Bak bakalım. Zümrüt, Zümrüt Hanım. Üç tane de yavrusu olmuş arkadaşlar. Sahiplendirilmiş Hatice. Onları sağ olsun. Bak bakalım, bak bakalım. Çok tatlısın sen. Yatışına kurban olurum senin. Seni verene kurban olurum. Ay çok şekersin.
Böyle kedilerle iç içe güzel güzel yaşayıp gidiyoruz arkadaşlar. Hoş geldin güzellik. Hoş geldin. Sen mi konuşuyordun biraz önce? Ha? Sen mi konuşuyordun biraz önce? Martı. Tekrar bu yakışıklıya gelelim. Pala bıyık. Ay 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 senin bıyıklarını sevsinler. Senin bıyıklarını sevsinler. Arkadaşlar gözü o kadar kötüydü ki çok şükür iyileşti. Sürekli damla kullanıldı ve ılık çayla silindi. Aşkım. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Birbirinize mi kızıyorsunuz? Aa! <laughs> Söylendi söylendi gitti arkadaşlar. Bak bakalım Zümrüt. Zümrüt. Zümrüt Hanım. Hadi hoşça kal diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiler. Zümrüt. Bak bakalım. Hadi hoşça kal de aşkım. Güzellik. Tekrar hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.